Merhaba arkadaşlar, İntegral Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere trigonometrik denklemlerle ilgili soru çözeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca istediğiniz konular varsa yorumlarda belirtirseniz bu konular için de videolar çekebiliriz. İlk soruyla başlayalım. X'in 0,2 pi aralığında olduğu söyleniyor. 2 sin x eksi 1 eşittir 0. Bu denklemin çözüm kümesi isteniyor. Ne yapıyoruz? 1'i karşıya attık. 2 sinüs x eşittir 1. Her tarafı 2'ye bölüyoruz ve sinüs x'i ne buluyoruz arkadaşlar? 1 bölü 2. Şimdi yapmamız gereken ne? Sinüs x ne zaman 1 bölü 2 oluyordu? Birinci bölgede 30 derecede, yani pi bölü 6. Başka sinüs ne zaman pozitif ve 1 bölü 2 oluyordu? Yine ikinci bölgede 10 olacak. Peki o da 5 pi bölü 6, yani 150 derece. Cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla şimdi devam ediyoruz. Bir önceki soruda yaptığımız gibi ne yapıyoruz? Kök 3'ü karşıya attık. Ne oldu? Eksi kök 3'e eşit oldu. Şimdi her tarafı 2'ye bölüyorum. Kosinüs x eşittir eksi kök 3 bölü 2. Bu konuda aslında arkadaşlar KP'li formüller olsa da ben bunlarla yapmayı tercih etmiyorum. Zaten açıların değerini bildiğiniz zaman gerisi çok kolay geliyor. Mesela ne yapıyoruz? Düşünüyoruz şimdi. Kosinüs x hangi değerleri aldığında eksi kök 3 bölü 2 olur. Kosinüs x'i kök 3 bölü 2 yapan değerleri düşünürüm ben ilk önce. 60'da kök 3 bölü 2 olur. 120'de ve 60'ın böyle devamındaki katlarda olacak. Ama işaret eksi olduğu için sonra ne yapıyorum? Kosinüs x'in eksi olduğu değerleri düşünüyorum. Kosinüs x ne zaman eksi oluyordu? İkinci ve üçüncü bölgede. İkinci bölgedeki değerini düşünüyorum hemen. Ne olacak? 2 pi bölü 3. 183'e bölün 60, 2 ile çarpın 120 derece. Bir de üçüncü bölgede olacak. Bu sefer de 180'e bir 60 ekliyorum. 240 derece. Yani 240 derece olması için ne gerekiyor? 4 pi bölü 3. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. X'in 0 ve 2 pi aralığında olduğu söyleniyor. 3 tan x artı kök 3 de 0 verilmiş. Denklememize çözüm kümesi soruluyor. Ne yapıyorduk? Kök 3'ü karşıya atıyoruz öncelikle. 3 tan x eşittir eksi kök 3. Şimdi her tarafı 3'e bölüyorum. Buradan tanjant x'imiz ne geliyor? Eksi kök 3 bölü 3.
Şimdi bunu bulduktan sonra ne yapıyorduk? Şimdi ilk önce şunu düşünüyoruz. Ne zaman 1 bölü kök 3 olurdu mesela? 30 dereceye ulaştıran sayılarda 30, 150, 210 gibi böyle sayılarda. Şimdi buradan sonra da ne yapmamız gerekiyordu? İşaretinden düşünmemiz gerekiyordu. Tanjant hangi bölgelerde eksi oluyor? İkinci ve dördüncü bölgelerde. İkinci bölgede 30'un eşiti ne olması gerekiyor arkadaşlar? 150 derece. Yani bu da neye eşitti? 5 pi bölü 6'ya. Bir de dördüncü bölgede eşit olacaktı. Dördüncü bölgedeki eşiti ne peki? O da 11 pi bölü 6. Yani cevabımız buradan A şıkkı geliyor. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza devam ediyoruz. X'in 0-2 pi aralığında olduğu söylenmiş. Kotanjant x eksi 1 eşittir 0. Bizden denklemin çözüm kümesi ekleniyor. Ne yapıyorduk? 1'i karşıya attığımız zaman buradan kotanjant x'imiz ne geliyor? 1 geliyor. Kotanjant x'i 1 yapan değerleri düşünüyoruz. Ne zaman 1 olur? 45 derece. O da neye eşitti? Pi bölü 4'e. Şimdi bundan sonraki değeri bulurken karışıklık olabilir. Hani tam açının değerini düşünemezseniz eğer ikinci bir yol olarak şunu söyleyeceğim. İlk önce ne yapıyorduk? Kotanjant ne zaman artı oluyordu? Bir birinci bölgede, bir de üçüncü bölgede. Şimdi üçüncü bölgedeki değerini bulurken 180'e geldik. 3'e geçmek için bakın 180'in devamındayız. Yani bir pi ekleyeceğiz. Burada pi bölü 4'e bir pi eklersek ne olur cevabımız? 5 pi bölü 4. Buradan cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, şimdi de 5. sorumuzla devam ediyoruz. X'in 0-2 pi aralığında olduğu söylenmiş. Kosinüs x de 0 verilmiş. Bu denklemin çözüm kümesi isteniyor. Yalnız burada önceki sorulardan farklı olarak 2 pi'nin de dahil edildiğini unutmayalım. Kosinüs x ne zaman 0 olurdu arkadaşlar? Cos x'i 0 yapan değerler pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2. Yani birim çemberimizin üzerinde de eğer gösterirsek kosinüs x burada ve burada 0 olacak. Bakıyoruz aralığımızı da sağlıyor mu? Sağlıyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, 6. sorumuza devam ediyoruz. Önceki sorulardan farklı olarak bu soruda x'in aralığı farklı verilmiş. Buna göre diyor sin x artı 1 eşittir 0 denkleminin kaç tane kökü vardır denilmiş. Ne yapıyorduk? 1'i karşıya atıyoruz öncelikle. Sin x eşittir eksi 1. Sinüs x ne zaman eksi 1 olurdu arkadaşlar? Birim çemberimizi düşündüğümüz zaman burası bizim sinüs eksenimizdi. Bakın burada sinüs eksi 1 oluyor. 270 derecede sinüs eksi oluyor. 270 derecenin eşiti ne peki arkadaşlar?
3 pi bölü 2. Bakıyoruz. Şimdi 3 pi bölü 2 dahil mi? Dahil. Şimdi bir tane kökümüz buradan gelecek. Peki başka ne yapabiliriz? Bu 3 pi bölü 2'yi biz pozitif tarafa giderken bulduk. Buradan negatif taraftan gidebiliriz. Peki negatif taraftan gidersek ne olur? Bir diğer eşit de eksi pi bölü 2. Burada eksi negatif yönde gittik. Eksi pi bölü 2 oldu. Peki eksi pi bölü 2 bu aralıkta mı? Evet. Eksi pi bölü 2 de bu aralıkta olduğu için bu denklemimizin iki tane kökü vardır. Yani cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, 7. sorumuza devam ediyoruz. Sin 3x eşittir kök 3 bölü 2 denilmiş. Bu denkleminin 0 ve 2 pi aralığındaki köklerinden sadece bir tanesi soruluyor. Şimdi ne yapıyoruz ilk önce? Ben bu tarz sorularda buradaki 3x yerine bir k değeri yazmayı tercih ediyorum. Mesela buradan ne oldu? Sinüs k kök 3 bölü 2. Ne yaptık biz? K değerine 3x dedik. Şimdi buradan sonra buradaki k değerlerini bulmamız çok kolay. Sinüsün hangi değerleri kök 3 bölü 2 yapıyordu? K eşittir diyelim. 60 derecede, yani pi bölü 3'te. İkinci değeri bulmak için ne yapıyorduk? Bunu pi'den çıkarttığımızda ne buluyoruz? 2 pi bölü 3. Bu değerleri bulduktan sonra bir adım daha ileri gideceğiz. Bunu bir çember boyu daha döndüreceğiz. Yani 2 pi ekleyeceğiz bu ifademize. Peki 2 pi eklediğimizde bu ne yapacak? 7 pi bölü 3. Peki bu ifadeye 2 pi eklersek ne yapacak? 8 pi bölü 3. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken nokta, bizden soruda x'in x değerleri isteniyor. Ama bizim bulduklarımız k. Şimdi bunu x değerlerine çevirmek için k'yı 3'e bölüyoruz. K'yı 3'e böldüğümüzde x değerlerine ulaşacağız. Bu ifadeyi örneğin 3'e böldüğümüzde pi bölü 9. Bu ifadeyi böldüğümüzde 2 pi bölü 9. Bu ifadeyi böldük 7 pi bölü 9. Sonuncu değerimizi böldüğümüzde 8 pi bölü 9. Tabii bunu böyle daha uzatabiliriz çünkü 0 ile 2 pi arası deniliyor. Ama önce bir şıklarımızı kontrol edelim. Bakalım bu değerlerden biri şıklarda var mı? Evet, cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, 8. sorumuza devam ediyoruz. 2 cos 4x eksi kök 2 eşittir 0 denilmiş. Denkleminin 0-2 pi aralığındaki köklerinden biri aşağıdakilerden hangisi değildir deniyor. İlk önce kök 2'yi karşıya attık. Şöyle 2 cos 4x eşittir kök 2. Her tarafı 2'ye böldüm. Kosinüs 4x eşittir kök 2 bölü 2 değerine ulaştık. 4x değerine k diyorum.
Buradan k yazacağız sonra. Kosinüs k neye eşitmiş? Kök 2 bölü 2'ye. Buradan devam ediyorum. Şimdi kosinüsü kök 2 bölü 2 olan değerleri yazacağız. Pi bölü 4. Kosinüsün nerede artı oluyordu? 4. bölgede. O yüzden 2pi'den çıkartacağız bu değeri. Ne buluyoruz? 7pi bölü 4. Bundan sonraki değerleri bulurken ne yapıyorduk? Buna ve buna 2pi ekleyerek devam edeceğiz. Ta ki bu şıklardan hangisinin olmadığını bulana kadar. Ekleyelim. 2pi ekledik. Ne buluyoruz? 9pi bölü 4. Sonra buna 2pi ekleyelim. Ne buluyoruz? 15pi bölü 4. Şimdi bunu bulduktan sonra tıpkı burada yaptığımız gibi buradakiler için de yine 2pi, 2pi ekleyerek devam edeceğiz. Bu değeri 2pi eklediğimizde ne buluyoruz? 17pi bölü 4. Bu değeri 2pi ekliyoruz, ne bulduk? 23pi bölü 4. Bunu bulduk. Şimdi bunlara da yine aynı şekilde ekleyelim. Mesela buna da bir 2pi ekleyelim. Ne buluyoruz? 25pi bölü 4. Tabii bu değerleri deneyelim. Eğer şıklara ulaşamazsak yine devam edebiliriz. Şimdi x değerlerini bulmak için ne yapıyorduk? Bakın k'yı 4'e böleceğiz. Yani buradaki değerleri 4'e bölüyoruz. Pi bölü 16, 7 pi bölü 16, 9 pi bölü 16, 15 pi bölü 16, 17 pi bölü 16, 23 pi bölü 16, 25 pi bölü 16. Şimdi şıklardan bakalım hangisi köklerden biri değildir diyordu. Bakıyoruz 7 pi bölü 16'mız var. 17 pi bölü 16'mız var. 23 pi bölü 16'mız var. 25 pi bölü 16'mız var. 19 pi bölü 16 bu denklemin köklerinden bir tanesi değildir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, 9. sorumuza devam ediyoruz. Tanjant 2x eksi kök 3 eşittir 0 denilmiş. Denkleminin 0-2 pi aralığındaki köklerinden biri soruluyor bize. Kök 3'ü karşıya atıyoruz. Tanjant 2x eşittir kök 3'müş. Şimdi buradaki 2x yerine önceki sorularda yaptığımız gibi k yazıyorum. Ne oldu? Tanjant k eşittir kök 3. Devam ediyorum. Tanjantı kök 3 yapan değerleri yazıyorum. K eşittir. Ne zaman kök 3 oluyor? 60 derece, yani pi bölü 3'te. Sonra tanjant hangi bölgede yine pozitif ve kök 3 değeriydi? 3. bölgede ne yapıyoruz o zaman? Pi ile topluyoruz. Ne geldi? 4 pi bölü 3.
Şimdi ne yapıyorduk bu aşamadan sonra? Buna ve buna sırayla 2pi ekleyerek bir tur daha döndürüyoruz çemberimizi. Buradan ne geliyor? 7pi bölü 3. Buna 2pi değerini ekledim, ne geldi? 10pi bölü 3. Şimdi x değerlerini bulmak için k'yı ne yapıyorduk? 2'ye bölmemiz gerekiyor. Pi bölü 3'ü 2'ye böldüğümüzde pi bölü 6. Bunu 2'ye bölelim. 4pi bölü 6. 2'ye böldüm. 7pi bölü 6. 2'ye böldüm. Buradan da 5pi bölü 3 değerimiz gelecek. Bakıyoruz şıklarda buradaki değerlerden biri var mı? Evet. A şıkkında görüyoruz. 5pi bölü 3 değerimiz var. Ve cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, 10. sorumuza devam ediyoruz. Kotanjant 3x artı kök 3 0 verilmiş. Denkleminin 0-360 derece aralığındaki köklerinden biri aşağıdakilerden hangisi değildir deniyor. Diğer sorularda bildiğiniz gibi radyan verilmişti. Bu sefer derece verilmiş. Yapacağımız işlemde bir şeyler değişmeyecek. Ne yapıyorduk? Kök 3'ü karşıya attım. Kotanjant 3x eşittir eksi kök 3. Şimdi ne yapıyorduk? 3x gördüğümüz yere k yazıyoruz. Buradan kotanjant k değerimiz eksi kök 3 geliyor. Bu değeri bulduktan sonra ne yapıyoruz peki? Kotanjant k'yı eksi kök 3 yapan dereceleri yazmamız gerekiyor. Buradan k değerlerini yazalım. Ne zaman eksi kök 3 olur? 150 derecede ve 330 derecede. Şimdi bu iki dereceyi bulduktan sonra ne yapıyorduk sırayla? Buna ve buna 360 derece ekliyoruz. Bir tur daha döndürüyoruz. 360 derece ekledim, ne geldi? 510 derece. 360 derece ekledim, ne geldi? 690 derece. Buna sonra bu ikisine de yine aynı şekilde bir 360 derece daha ekleyeceğiz. 870 derece. Şimdilik burada bırakalım. Şimdi x değerlerini bulalım. X değerlerini bulmak için ne yapmamız gerekiyor? K'yı gördüğünüz gibi 3'e bölmemiz gerekiyor. Yani bu değerleri 3'e böleceğim. 3'e böldüm 50 derece. 3'e böldüm 110 derece. 3'e böldüm 170 derece. 690'ı 3'e bölüyorum 230 derece. 870'i 3'e bölüyorum 280 derece. Şimdi şıklardan bakalım. Görüyorsunuz 50 derecemiz var. 110 var. 230 var. 280 var. Ama 350 derece bizim aradığımız köklerden biri değil. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, 11. soruya devam ediyoruz. X'in 0 ile 360 derece arasında olduğu söyleniyor. Burada denklemimiz verilmiş. Köklerden biri hangisidir deniyor. Bu tarz sorularda şıklardan da gidebilirsiniz ama şıklardan gidemeyeceğiniz bir soru olduğunda ne yapacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden biz normal yoluyla çözmeye çalışalım bu soruları. İlk önce ne yapmamız gerekiyor burada? Her iki tarafında bir kökünü alalım.
Buradan sinüs değerimiz ilk pozitif durumuna bakalım bu soru için. Ne geldi? Kök 3 bölü 2. Şimdi ne yapıyoruz bu saatten sonra? Sinüsü hangi değerde kök 3 bölü 2 olduğunu düşünüyoruz. Hangi değerde oluyordu? 60 derecede. Yani ne yapacağız? 2x eksi 10'u 60'a eşitleyeceğiz. Buradan 2x eşittir 70 ise x eşittir 35. Şıklara bakıyoruz. 35 değeri yok. Bu bizim cevaplarımızdan biriydi tabii ki. Şimdi ikinci ihtimalimiz de ne zaman kök 3 bölü 2 olabilirdi? Sinüs ikinci bölgede pozitif, yani 120 derecede. 2x eksi 10'u 120'ye eşitliyoruz şimdi de. 2x'imiz buradan 130 derece. X de bize 65 derece olarak geliyor. Bakıyoruz yine şıklarda yok. Bu da bizim diğer köklerimizden biriydi. Devam ediyoruz yapmaya. Ne yapmıştık? Bakın burada 60 dereceye eşitlemiştik. Ne yapacaktık bu sorularda? Bir çember döndürüyorduk. Yani 360 ekleyeceğiz. 420 dereceye eşitleyeceğiz. 420 dereceye eşitledik. Buradan 2x'imiz 430. X'imiz ne gelir arkadaşlar? 215 derece. Bakıyoruz yine şıklarda 215 yok. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki değere bir 360 ekliyoruz. 2x eksi 10 eşittir 480 derece. 10'u karşıya attım. 2x eşittir 490 derece. Buradan x'imizi ne bulduk? 245 derece. Bakıyoruz şıklarda 245 derece var mı? Evet. Yani cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, 12. sorumuza devam ediyoruz. Burada x'in aralığı 0-2 pi olarak verilmiş ama dikkat etmeniz gereken nokta, bakın 2 pi dahil değil ama 0 dahil. Burada bir denklemimiz var. Denkleminin kökler toplamı bize soruluyor. Şimdi iki sayının çarpımı 0 ise hangi durumlar olabilir? Ya bu sıfırdır, ya bu sıfırdır ya da ikisi birden sıfırdır. Şimdi mesela ilk bu değer için bakalım, bu sıfır olabilir mi? 3'ü karşıya attım. Eşittir 3. Peki sin 4x eşittir 3 değeri mümkün müdür? Tabii ki değildir arkadaşlar. Sinüs değerleri hangi değer aralığını alabilirdi? Eksi 1 ile 1 arasında. Yani bunun 0 olma ihtimali yok. Şimdi elimizde ne kaldı? Bu kaldı. Şimdi bu durum için 0 olma durumlarını inceleyelim. Yani ne yapıyorduk? 1'i karşıya attım. Cos kare 3x 1'e eşit. Şimdi her iki tarafın kökünü alıyorum.
Buradan ne geliyor arkadaşlar? İki farklı durum gelecek. Cos 3x ne olabilir? 1 olabilir. Veya ne olabilir? Cos 3x eksi 1 olabilir. Şimdi cos 3x'i 1 yapan değerleri düşünelim. Önceki sorularda biz ne yapıyorduk? Bir k değeri atıyorduk. K eşittir 3x olsun. Buradan kosinüs k neye eşit olacak? 1'e. Şimdi k'yı 1 yapan değerler. Kosinüs ne zaman 1 oluyordu arkadaşlar? 0, 2pi, 4pi, 6pi böyle devam ediyor. Şimdi x'i bulmak için ne yapıyoruz? K'yı 3'e bölüyoruz. 3'e böldüm. 0, 2pi bölü 3, buradan 4pi bölü 3. Peki 6pi'yi 3'e böldüm ne geldi? 2pi. Ama bizim 2pi değer aralığımızda değil. O yüzden buradan gelen köklerimiz sadece 2pi bölü 3 ve 4pi bölü 3. Şimdi ikinci durumumuz için bakalım. Yine aynı şekilde k eşittir 3x diyorum. Kosinüs k eksi 1. Kosinüsü eksi 1 yapan değerleri düşünüyorum. Hangi değerler? Pi, 3pi, 5pi böyle devam ediyor. Şimdi x'i bulmak için ne yapıyorduk? K'yı 3'e bölüyoruz. Yani bu değerleri 3'e böleceğiz. Pi bölü 3, 3pi'yi 3'e böldüm pi, 5pi'yi 3'e böldüm 5pi bölü 3. Bakıyorsunuz burada bu aralığın içinde, yani sağlıyor. Buradaki gelen köklerimiz de bunlar. Buradaki kökleri topluyoruz. Ne geliyor? 6pi bölü 3'ten buradan 2pi gelecek. Burada bir pi var, 3pi. 5pi bölü 3, pi bölü 3'ü de topladığımızda buradan da bir 2pi bölü 3 geliyor. Yani bu değerleri topladığımızda cevabımız A şıkkı 5pi geliyor arkadaşlar.